Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yine bir karakter çıkarma taktiği ile karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan hemen bir like atın arkadaşlar. Bir de isterseniz arkadaşlar kulüplere de gelebilirsiniz. O zaman direkt başlayalım arkadaşlar.
Let's go get him.
İlk başta ismimi efsanevi yaptım. Hemen videoyu şöyle koydum arkadaşlar. İlk başta ismimi efsanevi yaptım, tamam mı? Efsanevi yaptık ismimizi. Sonra arkadaşlar geldik buraya.
Yes.
Arkadaşlar ben buradan çıkarmak istediğim karakterin üstüne yine. Nerede arkadaşlar benim karakterim? Çıkarmak istediğim karakterin üstüne 5 kez tıklayacağım. 3, 4, 5. Crow'un üstüne 5 kez tıkladım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ismimizi geliyoruz. İsmimizi de şu renk yapıyoruz, tamam mı? Profilimizde şöyle şunu yapalım arkadaşlar, tamam mı? Sonra geliriz açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için o kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Bir like atıp abone olun ya. Şöyle ilkini aldık. Dedim acaba ilkten Lila açacak mıyız? Oğlum ne oluyor lan? Dedim arkadaşlar ilkten bir şey mi geliyor acaba? Tamam tamam, sıkıntı yok. Gizemli. Hadi oğlum verdiğin karakter. Arkadaşlar ne verdi?
Mr. Fat
Lollipop Bibi. Güzel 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 arkadaşlar. İlk şeyimizi aldık. Kostümümüzü. Devam edelim. Hadi kankam ya. Bak vereceksin onu, vereceksin. Bak. Bu sefer oyun sesini biraz kısayım da. Bu sefer o Crow'u açacağım. O Crow'u bu sefer açacağım arkadaşlar. Hop Lily'yi de aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Lily'yi aldık arkadaşlar. Efsane oldu bu. Yeni bir destansı savaşçı açıyorlar. Ne? Emz mi? Emz açarız, tamam, sıkıntı yok. Şöyle devam edelim. Haydi kankam. Çok karakter bekliyorum. Çok. Haydi. Çıkacaksın çıkacaksın oğlum ya. İlk bir tane karakter çıkardık. Kaldı geriye 3 karakter bak. En az 3 karakter çıkacak toplam. Hadi. Haydi oğlum. Haydi be oğlum. Öf Ender, hep Ender, hep Ender ya. Efsanevi yani, efsanevi. Ha gizemli haydi. Oğlum kredi ne ya? Neyse tamam, kredi okeyiz ya. Para gelmesin de kredi de gelsin. Karakter açarız en azından. Devam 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 devam. Şöyle haydi oğlum, haydi de, haydi oğlum efsanevi ya. Bir efsanevi yan be. Haydi kankam bak bunlar efsanevi geldi. Geldi efsanevi. Süper Ender geliyor abi, yok böyle bir şey. Vallahi yok böyle bir şey ya. Haydi oğlum ya. Hayla Ender geliyor arkadaşlar, yok böyle bir şey ya. Şimdi bak totem yapıyoruz arkadaşlar. Bası tutarak yapacağım. Bir tane daha bası tuttum. Bir tane daha, bir tane daha basılı tuttum derken Süper Ender. Şaşırdık mı? Hayır, tabii ki de şaşırmadık. Abi Ender'den, Süper Ender'den başka hiçbir şey gelmedi oğlum, haydi haydi. Kankam haydi verirsin verirsin ya. Oo. Oğlum o zaman arkadaşlar birazcık totem yapalım, birazcık totem yapalım. Totemimizi yapalım arkadaşlar. Nerede Crow, neredesin? Crow'un üstte 1, 2, 3, 4, 5 kere Crow'a tıklayalım. Şöyle arkadaşlar eğitim alanına girelim. Bir de eğitim alanında büyük boss'u öldürdükten sonra yukarı bir kere zıplayacağız şimdi.
Şimdi gel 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 gel. Kankam gel sen şöyle. Şöyle gel kardeşim sen. Şimdi arkadaşlar şu boss'u öldürdükten sonra yukarı bir kere zıplayıp çıkacağız direkt. Tamam mı? Sonra geliyoruz, açmaya devam edeceğiz. Crow geleceksin kanka Crow. Şansın yok, kaçarın yok, geleceksin. Ama abicim bir tane efsane falan yan ya. Aa destansı ya. Hele şükür destansıyı gördük ya. Vallahi billahi hele şükür destansıyı gördük ya. Süper Ender ne ya oğlum. Haydi. Ah be. Abi ama efsanevi ve efsanevi diyorum. Ender ve Süper Ender'den başka hiçbir şey yapmadık ya. Aa, ne iş bu oğlum? Niye yanmıyor hiçbir şey? Aha. Elimizi de açıyoruz hadi. Ya abicim niye sadece Ender Süper Ender ya? Hadi hadi. Oha. Ama oha harbiden de yani. Abicim hiçbir şey yanmıyor ki, hiçbir şey yanmıyor bak. Lan oha oğlum, bu nasıl hesap? Lan öbür hesaba neler çıktı haydi oğlum ya. Aa arkadaşlar çıkmıyor. <laughs> Vallahi çıkmıyor, kafayı yiyeceğim. Hiçbir şey çıkmıyor, hiçbir şey. Açalım. Aha emza aldık, tamam güzel. İkinci karakteri aldık. Bari sondaki efsaneden bir şey çıksın haydi ya. İnşallah sondaki efsaneden çıkar. Yeni bir gizemli savaşçı açılarında açılıyor. Jin, Tara, Tara'yı alacağım arkadaşlar ben. Şöyle Tara'yı seçelim. Şöyle çıkalım. Kaldığımız yere tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle şöyle hadi hadi gizemli. Ya babacım destansene ya. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ya. Efsaneviye geldik. Şimdi arkadaşlar bundan Crow çıktı çıktı hadi. Haydi bastım, vallahi bastım arkadaşlar. <laughs> Haydi oğlum Crow çıktın lan. Çıktın lan haydi. Arkadaşlar ne çıktı buraya lan? Oğlum bu ne? Oğlum. Oğlum Tick'in kostümünü ben ne yapayım ya? Arkadaşlar yok böyle bir şey. Vallahi yok böyle bir şey ya. Abicim geldi de geldi biliyor musun? Nerede? Bibi'nin kostümü geldi şimdi. Bibi'nin kostümü geldi. Bir de Tik nerede? Tik tik tik. La Tik neredesin? Ha buradaymış arkadaşlar. Tik'e de bu kostüm geldi. Ya arkadaşlar böyle şansı yok. Yemin ederim böyle şansı yok ya. Neyse o zaman arkadaşlar şunu Bibi ile mi oynasak? Tik'le mi oynayalım? Tik'le oynayalım bir kere ya da yok. Nerede lan? Oğlum Bibi neredesin ha? Bir el Bibi ile oynayalım arkadaşlar. Ne oynayalım? Savaş topu oynayalım bir el Bibi ile. Sonra da videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Taktik çalışmadı. Başka bir taktik deneyeceğim arkadaşlar öbür sezona. Öbür sezona efsane bir taktik denemeye çalışacağım. Bu sefer o Crow'u çıkaracağım. Devam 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 devam. Gel kankam gel gel, direkt direkt direkt. Bak atıyoruz bitiriyoruz. Atıyoruz bitiriyoruz. Dur. Sen de gel, sen de gel, seni de öldüreceğim. Tamam çok güzel. At kanka bana, at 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 bana, at at. Şşş. Ya abi atmıyor ki ya. Aa oğlum sen tövbe estağfurullah, şimdi bir şeyler derdin de demek istemiyorum.
Ya abicim sen ne kadar kafasız bir insansın ya. Brock sana diyorum Brock. Öndeki topa niye vurmuyorsun oğlum ya? Kör müsün? Haydi. Haydi bakayım. Git köy, git köyüne. Ali. Ali gel Ali Ali. Gel kankam gel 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 şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şey yapabilir miyiz? Şöyle bir şey. Haydi oğlum ya, istediğim olmadı ki. <laughs> Arkadaşlar istediğim neydi? Aşağıdan soldan yukarıdan sektirip gol atmak. Şöyle gel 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 gel. Böyle. Ama böyle geçerim böyle içinizden. Çok güzel. Atmayayım, atmayacağım lan, atmayacağım lan. Atmayacağım. <laughs> Atmayacağım, vallahi atmayacağım. Oynamak istiyorum. Gel. Gel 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 gel. Şöyle gel kankam, gel kankam. Gel bakayım. Haydi yallah. Şöyle tamamdır. Efsane oynadık. Çok güzeldi vallahi bu arada. Şöyle bakalım. Yıldız oyuncu benim. Şuraya bak abi, herkesi toplam kill'den çok kill almışım ya. Nasıl bir proysam artık. Neyse devam edelim. Kazanma serisi falan filan. 6000 hasar. Tırt arkadaşlar, sanki bir şey çıkıyor da 6000 hasar veriyor. Ne oldu lan? Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Demin hiçbir şeye basmadım. Direkt Crow ekranı geldi ha. Bir de gittim çıktım ya oğlum. Aa arkadaşlar demin Crow ekranı geldi. Yine arkadaşlar yanlışlıkla çıktım ya. Vallahi yok böyle bir şey. Yanlışlıkla çıktım. Neyse. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir yerle Tick'le oynayalım. Tick. Tick'in kostümünü deneyelim. Bu Tick kostümü bende yok. Tick'le mağara arasında tek hesaplaşma giriyorum. Var mı benden şeyi? Kralı ha? Hadi bakayım. Oo, gel gel gel. Gel kankam şöyle. Gel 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 gel. Haydi gel bakayım mayınıma. Aslanı aslan parçası. Direkt ortaya da alacağım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Gel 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 gel. Kankam şöyle şuraya doğru bir tane atalım mı? Oo, bir sürü yük var arkadaşlar, çok güzel. Şöyle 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 at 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 at. Abicim biri geliyor. Biri geliyor. Haydi haydi, erken al şunu ya. Oo. Oo, sen ne yaptın sen sen? Kankam orada biri var. Bak. Orada biri var. Şöyle o kişi artık yok kanka. O kişi artık yok. Allah! Yanındaymış lan. Ulan hain. Gel buraya Darle gel. Şşş, sakin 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 o ya. Hadi oo. <laughs> Kafam iki kişi birden neydi la? Efsaneydi, efsane maç, efsane. Efsane oldu arkadaşlar bu da. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.